Dilan Polat'ın Şampiyonlar Ligi notuyla paylaştığı fotoğraftaki fenomenler ve güzellik merkezi sahiplerinin mal varlıklarına el konulması gündemdeyken, bir başka güzellik merkezi sahibi Selin Ciğerci ve eski eşi Gökhan Çıra hakkında da önemli bir gelişme yaşandı. Gazeteci Murat Ağırel, sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı paylaşımla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra hakkında soruşturma başlattığını duyurdu. Masak, Ciğerci ve Çıra hakkında kara para aklama iddialarına ilişkin inceleme başlatmıştı. Selin Beauty isimli güzellik merkezleri bulunan Ciğerci, MASAK'ın inceleme başlatmasının ardından kara para aklama olayım varsa beni Taksim Meydanı'na koyun, kendimi orada asarım demişti. Kara para aklama suçlamasından tutuklanan Dilan Polat'ın iki bin on dokuz yılında paylaştığı ve Şampiyonlar Ligi olarak isimlendirdiği fotoğrafta bulunan Eylül Öztürk Özkan, Feyza Nur Başar, İleyda Topal, İlke Ela Göz, Kadir Yiğit, Merve Nur Korkut, Muhammed Oğuz Başar, Murat Yiğit, Tolunay Topal, Yasemin Yiğit, Tuğba Demir ve Yavuz Selim Korkut'un da Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında tüm mal varlığına el konuldu. Fenomenler hakkında ayrıca yurt dışına çıkış yasağı getirilmişti.